Altıncı Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri Temim Bin Hamad El Sani öncülüğünde Türkiye ve Katar arasında işbirliği anlaşmaları imzalandı. Katar'dan Türkiye'ye üç yüz milyon dolarlık sermaye akışı gerçekleşirken Borsa İstanbul'un yüzde onu da Katar'a devredilecek.
on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sırasında komuta merkezi olarak kullanıldığı iddia edilen Akıncı Üssü'ndeki eylemlere ilişkin sivil ve asker sanıklara üç ila yetmiş dokuzar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi.
Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, C H P Genel Merkezi'nde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldikten sonra yaptığı basın açıklamasında artan vaka sayılarına ilişkin biz bunun hala önlenebilir olduğunu söylüyoruz. En az iki hafta, tercihen dört haftalık bir kapatmayla düşüş yaşanır dedi.
Türkiye'de işsizlik ve yoksulluğun önlenmesi için iki bin yirmi bir bütçesinde hiçbir pay ayrılmazken, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda aktardığına göre bekçi sayısı otuz bine çıkartılıyor, paralı askerle insansız ve silahlı insansız hava araçları da artırılıyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun nereden çıktı bu kadına şiddet, ayıptır bir daha yapma şeklindeki söylemine şiddet nereden çıktı başlıklı raporuyla yanıt veren C H P Ankara Milletvekili Tekin Bingöl, A K P iktidarında kadın cinayetleri yedi kat arttı. iki bin ikiden itibaren on sekiz yılda Türkiye'de en az yedi bin altı yüz kadın öldürüldü dedi.
Reform söylemlerinin ardından AK Partili İhsan Arslan'ın disipline sevk edilmesiyle Bülent Arınç'ın istifasına giden sürecin Cumhur İttifakı'ndaki çözülmenin göstergesi olduğuna işaret eden H D P eş genel başkanı Pervin Buldan, AK Parti'nin reform yapamayacağını, inisiyatifin M H P lideri Devlet Bahçeli'de olduğunu söyledi.
Anayasa Mahkemesi, kanun hükmünde kararname ile ihraç edildikleri işlerini geri istemek için Malatya Belediyesi önünde eylem yapan kişilere valilik genelgesiyle ceza yazılmasının hak ihlali olduğuna karar verdi. Eylemler için barışçıl dedi.